Duş kavgada yozlaşma diren, bu pisliğe karanlığa yozlaşma diren. Gir kavgaya, gir kavgaya, yozlaşma diren. Bu pisliğe karanlığa yozlaşma diren.
Sevgili Uyuşturucuyla Savaş TV izleyiciler merhaba. Uyuşturucuyla Savaşta Gençlik programıyla karşınızdayız. Bu haftaki programımızda liselerdeki yozlaştırma politikalarını ve kavgaları işleyeceğiz. Liseli gençlik yaşadığımız düzen içerisinde düzenin pisliklerinden daha az etkilenmiştir ve bu düzene karşı baş kaldırma potansiyeli taşır. Bu yanıyla da düzen liseli gençliğin törpülenmesi, adam edilmesi gereken bir kesim olarak görür. Bu açıdan zaten çeşitli yöntemlerle saldırırlar liseli gençliğe. Saldırıların en başında eğitimin kendisi gelir. Bugün uygulanan eğitim sisteminin birçok yanı liselilerin bir şey öğrenmesini değil, onları düzenin birer parçası haline getirmeyi amaçlar. Eğitim sisteminin ezberci, bireyi öne çıkaran yanı, baskıcı özellikleriyle düşünmeyen, sorgulamayan, üretmeyen, verileni alan ve boyun eğen bir gençlik yaratılmaya çalışılır. Özellikle de disiplin kuralları ve disiplin yönetmeliği ile liselilerin üzerindeki baskı daha da arttırılır. Böylece hiçbir şeye sesini çıkartmayan, yanı başında olanları dahi görmezden gelen bir gençlik yaratılmaya çalışılır. Eğitim sisteminin dışında liselilerin üzerindeki baskıların merkezlerinden biri de ailelerdir. Aileler düzenin de etkisiyle liselilerin yaşadıkları sorunlara karşı duyarsızlaşmasını sağlamada birinci derecede etkilidirler. Çocuklarını sorunları çerçevesinde yapacakları her şeyden uzaklaştırarak duyarsızlaştırır, böylelikle de düzenin pislikleriyle baş başa bırakırlar. Yalnız burada şöyle bir ayrıntı vardır ki o da ailelerin bunu bilinçli olarak değil de çoğu kez evlat sevgisi adı altında evlatlarını koruma gibi kaygılarla yapmasıdır. Yani çoğunlukla iyi niyetlerle yaparlar ve çocuklarına yaptıkları kötülüğün farkına varmazlar. Bu saydıklarımızın dışında liselilerin üzerinde en etkili olan unsurlardan biri de düzenin yozlaştırma saldırılarıdır. Yaratılan Amerikancı kültür ile gençler hiç olmadıkları bir yaşama özenerek öyle yaşamaya çalışmaktadırlar. Kendilerini hiç olmadıkları bir hayatın içinde göstermeye çalışarak yer yer ailesini bile gizlemeye yönelebilmektedirler. Böylelikle Anadolu'nun kültürüne yabancı bir giyim tarzlarından yaşam tarzına kadar her şey gençliğin yaşamına girmektedir. Bunlar gençliği kendi kültüründen uzaklaştırırken her türlü direnme dinamiğini de yok etmektedir. Ki düzenin de amaçladığı budur. Her türlü aracını halkın direnme dinamiklerini yok etmek için seferber etmektedir düzen. Tabi liseli gençliğin üzerinde yürütülen yozlaştırma politikaları Amerikancı kültürün yayılması ile sınırlı değildir. Daha doğrusu bu kültürün sadece bu şekliyle sınırlı değildir. Bunların yanında gençler dizilerden gördükleri, televizyonlarda onlara özendirilen yaşamlardan öğrendiklerini taklit ederek yaşamaya çalışmaktadırlar. Bilimsel bir gerçek vardır. Hiçbir şey yoktan var olmaz, var olan şey de yok olmaz. Nasıl ki yayı gereriz gereriz ve bir süre sonra koparsa, nasıl ki suyu ocağa koyduğumuzda bir süre sonra derecesi artarak kaynamaya başlıyorsa, liseli gençlerimiz de bu hale kendiliğinden gelmemiştir. Düzen liseli gençliği dört bir taraftan kuşatmaya altına almıştır. Verdiği eğitimle ezberci, düşünmeyen, ne verilirse onu alan, Amerikancı yoz kültürüyle değersizleşen, yoz, günübirlik düşünen bir genç tipi yaratılmıştır ve düzen onlara hiçbir gelecek de veremediği için gençlik alabildiğine güvensiz ve tedirgindir. Bu ruh halini iyi düşünün.
Yan baktın diyerek yüzlerce kavga çıkar liselerde. Çünkü liseler bir güruh haline getiriliyor. Ne istediğini bilmeyen, özentilerin gelecek kaygılarının esiri edilmiş bir ruh halidir bu. Asıl olarak düzen bunun üzerinde ayakta kalabilmektedir. Toplumun en dinamik, atılgan, temiz kesimini oluşturan liseli gençliği kendi yoz potasında erittiği ve tehlike olmaktan çıkarttığını düşünmektedir. Ama yanılıyorlar. Liseli gençlik üzerinde oynanan bu oyunları gördüğünde, olan bitenin farkına vardığında yeniden faşizmin karşısında bir güç olacaktır. Ve düzen bağlarını en çabuk koparıp atacak kesim olacaktır. Bizler liselilere iyinin, doğrunun, adaletin nerede olduğunu ve bunun için savaşmak gerektiğini yılmadan ısrarla anlattığımızda liseli gençlik de armudun sapı, üzümün çöpü demeden kendi küçük sorunlarını bir tarafa bırakıp halkı ve vatanı için, büyük idealler için mücadeleye başlayacaktır. Nitekim liseli gençliğin geçmiş mücadelesi bunun örnekleriyle doludur. Gençliği ne kadar kuşatma altına alırlarsa alsınlar, doğrunun tarafında saf tutturma özelliğini kaybettiremezler. Düzeni temellerinden sarsacak olan gençliğin asıl olarak bu özelliğidir. Sevgili Uyuşturucuyla Savaş TV izleyicileri, Uyuşturucuyla Savaşta Gençlik programının bu haftada sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.